otuz oldum. <laughs> Söylüyorum.
otuzu gördük.
Evet, otuzu gördük.
Peki otuzlar, evet yirmiler gitti.
<laughs> Artık yirmi küsür gitti.
yirmiler size ne kattı?
Güzellikler kattı. Çok çok güzellikler kattı. Ee, hep dilediğim gibi şeyler yaşadım çok şükür. Çok da mutluyum bundan dolayı. Hep şükrediyorum. Ee, güzel insanlar biriktirdim. Ee, bizim piyasadan olsun ee, ya da hani başka sektörlerden de aynı zamanda. Çok kıymetli insanlar, güzel projeler, güzellikler kattı hep. Tabii ki yani düştüğümüz ya da mutsuz olduğumuz anlar da oldu ama hep güzellikle hatırlıyorum, hatırlamaya çalışıyorum.
Şu an otuzlar taze ama otuzların hissiyatı nasıl?
<laughs> Vallahi hiç bilmiyorum ama herkes şey diyor, otuz yaş en güzel yaş diye. Umarım benim için de öyle olur.
Peki e, neler kattı?
Daha bir şey katmadı, daha <laughs> daha yeni katacak.
Ya da katacak, pardon özür dilerim. Neler katacak size otuzlar?
Bence daha da güzellikler katacak. Sağlık öncelikle tabii ki sağlık katsın. Tek dileğimiz zaten her zaman. Ama onun dışında bence yenilikler. E, çünkü daha böyle farklı bir Gülsim hissediyorum. Daha yeni bir Gülsim hissediyorum ve e, bence daha güzel şeyler katacaktır.
Oyunculuk adına peki.
Oyunculuk adına e, açıkçası bu sene hem vizyonla bir sinema filmi Geçmişin Kokusunu bekliyoruz sabırsızlıkla.
Evet.
Çok güzel, keyifli bir iş oldu. E, onun dışında Harman Yeri tabii de.
Berk Bey'i de az önce gördük.
Evet, sağ olsun bütün ekip geldi benim yanımda destekliyorlar. Ee, çok da mutluyum, teşekkür ediyorum geldikleri için. Çok güzel, keyifli bir iş oldu Harman Yeri. Çok samimi, aynı zamanda bizim Anadolu'nun da hayatını anlatan, e, güreşçilerimizin hayatını anlatan ama aynı zamanda işte aşk var, aile ilişkileri, aslında hepimizin özlediği şeyler, hepimizin görmek istediği şeyler. Bence keyifli olacak. Yani güzel bir başlangıç yapıyorum diye düşünüyorum. İki tane projeyle devamı da gelecektir. Umarım inşallah.
Hemen elbiseye dönmek istiyorum.
Evet.
Kırmızılar.
<laughs> Gül.
Kırmızı aslında aşkın, şehvetin temsilidir derler ama otuzda olduk.
<laughs> Evet.
Var mı birisi?
Yok.
Neden?
<laughs> Size ne zaman farklı bir cevap vereceğim acaba?
Biz de çok merakla bekliyoruz aslında.
Evet. Ya açıkçası şöyle bir şey değil mi? Ee, dün bütün arkadaşlarım, dünden başladı tabii ki mesajlar. Herkes bana büyük harflerle aşk diliyorum yazmış. İnşallah bu yıl o yıldır diyelim. <laughs>
Peki mumları üflerken e, bu dilekte aşk olacak mı?
Ne dileyeceğiz? Olacak. Bu defa olacak. Artık olsun dediğiniz gibi otuz oldu.
E, çağırıyoruz o zaman.
Valla anneciğim de bugün öyle diyor. Artık bizi mutlu et falan diyor. <laughs> Tabii onun planları çok başka yani. <laughs> Evlilik, çoluk çocuk ama daha bunlar için benim için erken olduğunu düşünüyorum. Biraz daha vakti var.
Torun istiyor ama damat yok.
E tabii. <laughs> Çok güzeldi bu, harika.
Hı.
Bakalım hayırlısı ya. Kısmet nasip bu işler. Yani gerçekten biz işlerimize, işimize çok kendimizi adamış yani ya da kendi adıma konuşayım. Hep mesleğim ön planda olmuştur benim için. Belki de o yüzden bu kadar uzun süredir yalnızım. Hep güzel işler olsun, hep başarılı olmak. O yüzden bilmiyorum, nasip bu işler.
Kariyeri ikinci plana atacağından mı acaba ürküyorsunuz?
Yok, az önce öyle bir konuşma hatta oldu, bir şey konuştuk. Artık mesleği bırakırsın falan evlenince. Yok, öyle bir şey düşünmüyorum. <laughs> Evliliği bırakıyorum, mesleği bırakmıyorum. <laughs>
Şöyle diyelim o zaman. E, damat adayı üç maddede nasıl olmalı?
Öncelikle saygılı olmalı. Benim için saygı çok önemli. Bana ve mesleğime ve aileme saygı duyması çok önemli.
İki.
İki, <laughs> yakışıklı olsun.
Tamam. Üç.
<laughs> Üç, gönlü güzel olsun ya. Vallahi gönlü güzel insan e, benim için çok değerlidir. O yüzden en önemlisi bence hatta o.
Buradan biraz izdivaç programına da
Da gönlü güzel olmayabilir.
Efendim?
<laughs>
döndü ama
Ha?
Yakışıklı olup da gönlü güzel olmayabilir.
<laughs> Ya o zaman o da olmaz diye düşünüyorum.
buradan izdivaç programına hafiften döndük o zaman, değil mi?
<laughs> Hakikaten gerçekten.
<laughs>
<laughs> Hayırlısı inşallah. Güzellikle, mutlulukla. Bugün de sabah bir arkadaşlar sürpriz yaptı bana açıkçası. Onlardan da vallahi böyle mumları üflerken şey diledim. İnşallah hep böyle iyi ve güzel insanlar biriktiririm. O yüzden bakalım inşallah hep böyle olur ya. Benim için çok önemli. Güzel insan, sizler gibi insanlar hayatımda olduğu sürece ben çok mutluyum ve iyiyim.
Peki. Var mı eklemek?
Doğum günü, doğum günü partilerinde liste sorduk mu acaba?
<laughs> Ya
<laughs> Genelde eskiden Instagram listelerinden bazı insanlar çıkartılıyordu falan. Şimdi doğum, doğum günü listesi yapıyoruz.
eyvah.
Bu listeye gelenler, gelmeyenler, son dakika dahil olanlar, son dakika çıkartılanlar oluyor mu?
Olmayanlar mı? Ya şöyle aslında e, epey bir arkadaşlar davet ettim. E, aslında böyle bir şey düşünmüyordum. Biraz da arkadaşlarımın böyle ısrarıyla yapılan bir şey. Şimdiye kadar ben hep e, doğum günümü ailemle birlikte geçirdim. Hatta annem babam biraz gönül koydu. Ne yalan söyleyeyim, hani biz gelmiyor muyuz diye. Dedim anneciğim bu sefer hani arkadaşlarımız olacak, hani affet bu seferlik. Ee, var birileri vardı, gelecek olanlar vardı ama son dakika işleri çıktı ya da rahatsızlanan e, çok sevdiğim arkadaşım, o da mesaj attı, gelemedi. Ee, var bir şeyler ama şimdi neye de <laughs> nereye gideceğini kaçamadım değil mi?
Davet ettiğin, davet edilmedi diye davet edip davet edilmedi diye kırılacak arkadaşlarınız var mı şu anda, onu düşünüyor musunuz?
<laughs> Olabilir ama gerçekten biraz son dakika olan bir şeydi. Gerçekten son dakika, iki gün önce planladık. O yüzden darılmasın kimse. Sizleri çok seviyorum. En yakın zamanda da zaten buluşacağız. Bir araya geleceğiz. Kutlayacağız diyelim. <laughs> Evet, evet.
Özür mesajı oldu bu sanki.
Çok teşekkür ediyoruz.
Herkesi çok seviyorum.
Gülsim Ali'nin doğum günü yemeğindeyiz. Neler söylemek istersiniz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Vallahi işte daha bir, bir buçuk ay oldu işimiz biteli beraber. Arada bir iki kere görüştük.
Şimdi Gülsüm'ü kutlamaya geldik.
Peki e, neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor?
İyi geçiyor. İşte işi yeni bitirdik geldik. Şimdi yeni işler için bir takım görüşmeler var falan. Onun dışında biraz böyle dinleniyoruz hep beraber orada.
Ne zaman göreceğiz o zaman?
Bakalım.
Nasıl bir projeyle?
Kısmet. Kısmet. Dijital olabilir. Ee, televizyonda daha tam belli değil. Sezona, diğer sezona. O şekilde şu anlık.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. İyi akşamlar.
İyi eğlenceler dileriz.
Ee, ya çok hızlı bir sürede aldım kilo açıkçası proje için. Ee, çok hızlı sürede de verdim. E, tabii bu kadar hızlı kilo vermenin de bir takım e, sağlıksal problemleri de oluyor, olmuyor değil. İşte kolumu sakatladım, bir kasımı yırtmışım galiba. E, teşekkür ederim, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Ama e, tabii normal halime dönmem <laughs> gerekiyor. Yani hep pehlivan gibi gezemem. Onun için <laughs> normal hale döneceğim en kısa sürede.
Efendim bu tarz aslında kilo denince akla Christian Bale gelir e, globalde. E, siz nasıl bir diyet uyguladınız?
Evet.
Kahve elma gibi bir şey miydi sizin sizi zayıflamak için?
Zayıflamak için abi yemeyeceksin. Yani bu iş bu kadar basit hakikaten. Ben de öyle ama tabii e, protein karbonhidrat dengesini de kurmam gerekiyor. O şekilde bir diyet uyguluyorum. Ama çok az öğünle besleniyorum. Ya ben tek öğünle beslenemiyorum bu arada. Yani o bana çok ağır geliyor. Ama gün içerisinde böldüğüm şeyde öğünlerimi çok kısalttım. İşte yağ, şeker, e, bunlardan çok uzak duruyorum. Karbonhidrat, ekmekten çok uzak durmaya çalışıyorum. Bu şekilde gidiyor. Ve spor, antrenman tabii ki.
Peki e, neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor diye soralım.
Vallahi bebeğim var biliyorsunuz.
Evet.
Ee, bebeğimiz var, teşekkürler. Ee, dünyanın en güzel uğraşısı. Ee, onu büyütüyoruz. O bana zaten hem yani manen en büyük hazzı veren şey o şu an. Kiloyu aldım değil çünkü e, can verdiğimiz pehlivanlar, işte karakterini oynadığımız pehlivanlar, e, adamlar sadece göbekli adamlar değil yani. Çok kuvvetli de adamlar. Ciddi bir onda protein diyeti var, bir şey var. O yüzden <laughs> bir birazcık önceden hazırlığına girmem gerekir.
<laughs> Değil mi? Peki eğitim aldınız diye düşünüyorum bir pehlivanla.
Güreş eğitimi mi?
Evet.
Tabii tabii. Bu arada çok ciddi bir spor. Ya hayatımda gördüğüm en zor spor. Ee, güreş.
Yağlı mağlı böyle yağlanıyorsunuz.
Ya o kısmı, bir şey söyleyeyim mi? O kısmı en kolay kısmı, yağlanma kısmı. Esas onun antrenmanları inanılmaz zor. Çok teknik, çok ağır bir spor. Ciddi e, birbirine kuvvet uyguladığım bir spor. Öyle hani biz dışarıdan birbirlerine bağlanıp duruyorlar gibi görüyoruz ya, e, ya da öyle zannediyoruz. Değil. Her saniyeleri ciddi can yakan, e, canımız güzel yandı yani günde üç dört saat. Çünkü öğrenirken de gerçek güreşçilerle çalıştık.
Hı.
Hepsi sağ olsunlar. İşte el ense nasıl çekilir gel göstereyim abi deyip bam diyor. Yani yüz yirmi kiloluk bir adam bunu yapınca tabii hani bazen yıldızları saydırdılar bize sağ olsunlar.
Peki aynı e, formda bir yarı profesyonel bir güreşçi gelse yere serebilir misiniz?
Tolga az çeker misin kendini?
Şu anki tecrübenizle.
Çok iddialı olur. Ee, ya şöyle söyleyeyim.
Yani şöyle, şu anda çok güzel bir şekilde öğrendim ama hiçbir güreşçiye bu şekilde yaklaşmam.
Zorlarsınız, zorlarsınız bence de.
Yarı profesyonel, profesyonel, normal bir insanla tişörtünü tutsam alırım yani şu an.
Peki. Var mı eklemek
Gülsüm Hanım'ın doğum günü aynı zamanda da e, bir yemek yiyeceksiniz, kutlayacaksınız.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz bugün için? Öncelikle onu soralım.
Valla dediğim gibi işte biz e, Harman Yerinde projesinde, yani son projemizde tanıştık.
Evet. Projede de aynı zamanda berabersiniz, evet.
E, bütün diğer ekip arkadaşlarımız da içerideler. E, çok ciddi, çok güzel bir aile gibi olduk. Çok tatlı bir arkadaşlığımız oldu hepimizin. E, onun için e, onun bu mutlu gününde yanındayız.
Hı hı.
Hem de bu vesileyle biz de tekrar bir araya gelmiş olduk.
Hı hı.
İnşallah e, bütün dilekleri gerçek olsun hayatı boyunca.
Hoş geldiniz diyelim. Son olarak da Çağrı Hanımlar nasıllar, iyiler mi? Her şey yolunda.
İyi, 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 iyi. O da iyi.
Hı hı.
O da işte Bebiş'le beraber.
Hı hı, ne güzel.
E, aynen. E, en büyük uğraşı onda şu anda o. Hepimizin o. <laughs> Daha doğrusu yani bizim için söylüyorum.
Ne güzel. Maşallah diyelim. Nazar değmesin inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Sağ olun.